Evet, Dünya Şampiyonası elemeleri birinci tur karşılaşmasında İtalya ile karşılaşacağız. Bundan yaklaşık bir 10 gün önce yaklaşık bir 5 günlük bir kamp dönemi geçirmiştik. O kamp döneminde Tunus ve Irak'la hazırlık maçı yaptık. Bu Tunus'la Irak'la yaptığımız hazırlık maçının açıkçası bize çok büyük kazanımlar olduğunu düşünüyoruz. Oyuncularımız bekleneni şu anda bize gerçekleştirdiğini düşünüyoruz. İyi bir sonuç aldığımızı düşünüyoruz. Ama tabii ki daha şu anda eksiklerimiz var. Yurt dışında oynayan oyuncularımız daha milli takım kampına katılmadılar. Tabii ki İtalya çok şu anda gerçekten zorlu bir rakip. Belki de ikinci grupta, ikinci pottan bize rakip olan en zorlu rakip diye söyleyebilirim. Ama tek amacımız var. Öncelikle bu birinci turu geçmek. Arkasından ikinci tur ve üçüncü tur karşılaşmaları sonucunda Dünya Şampiyonası'na katılabilmek. Cumhuriyet'in 100. yılında öncelikle bir İtalya zaferiyle bunu taçlandırmak istiyoruz. Dünya Şampiyonası'na gitme aşamasında. Sakarya seyircisinin de desteğiyle inşallah 1 Kasım'da bunu sonuçlandırmak en büyük dileğimiz.